Merhaba, iyi akşamlar. BRISA günlük grafik. Brisa'yı en son dokuz Eylül'de bir videosunu yapmıştım. Bayağı bir geçti üstünden. Şimdi major olarak on dokuz seksen altı dibi var burada. Yani yirmi diyelim. yirmi civarlarından ayrılabilen bir hisse değil major olarak. Ee, daha aşağı piyasa alıcı e, konuma geçmişti burada o fiyatlarda. E, dokuz Eylül'den beri video yapmadım yani. Orada şey takip edildi. yirmi seksen civarlarına çıktı oradaki alıcılar. Yani yirmi sekseni bozamadı, bozamadı. E bu iş böyledir. Bakın hep söylüyorum. Düşemeyen şey yükselir, yükselemeyen şey düşer yani. Çok basit bir çıkarımı var bunun e, teknik analizin. Ki piyasa böyle işler zaten. Yani elmanın armudun fiyatı da öyle. Yani bir yerden sonra e, yükselemiyorsa e, en pahalı dönemidir yani. Ondan sonra bir düşüşe geçer. Aynı şey yani, bir fark yok. Piyasaların işleyişi tamamen böyle. Burada da öyle oldu. Bu sefer biraz daha yukarıdan geldi alıcılar. E, yirmi lirayı beklemediler açıkçası. Ve bir ivme kazandı. Arkasından yirmi üç kırk sekize. Yani oynaklığı da güzel açıkçası. Hani para kazanmak için güzel de bir oynaklığı var bunun. Kırılım da oldu. Düşen kırılım. Hem şurayı kırdı. Bakın hem de şuradan alabileceğiniz bir düşen trendi de kırdığını ve hatta kırılımla beraber de biraz da hacimlendiğini görüyoruz. Şu kısma bakarsanız bakın hacim barları var. Daha önceki hacimler ölü. E burada demek ki bir istekli müşteri var. Bir pazar oluşmuş. Belki de teknik olarak kırılım da takip edilmiş olabilir piyasa tarafından. Dolayısıyla tekrar e, olumlu bir trend yakalamaya çalışıyor. Hareketin e, direnci yirmi dört yetmiş civarları, yirmi dört yetmiş, yirmi beş olarak da alabilir. Yani bir bant olarak da alabilirsiniz o kısmı. yirmi beş tamamen davranışsal bir kısım. E, dolayısıyla buraya doğru bir hareketi de mevcut. E, bugün pek verimli olamadı. Yani e, yukarıda bir doji yaptı ama bunun bir anlamı yok. Yani bu eğer e, şeyden ayrı olsaydı, örneği yok herhalde, bulamam öyle kolay bir oyun. Her zaman olmuyor şeyler, e, fo-, mum formasyonları. Yani bu boşluklu açıp mesela yirmi üç seksen altılarda falan böyle günü bitirseydi o zaman derdim ki bir akşam yıldızı geliyor, dikkat edin sağına soluna derdim. Yani ertesi günlerde eksi üçe varan şeyler, kayıplar olabiliyor e, akşam yıldızlarında. Yani bunu onun için diyorum, bir akşam yıldızı yerine koymamak lazım. Yani bir anlam henüz yüklememek lazım. Yani şuna benzer akşam yıldızı ama boşluklu olur. E, dolayısıyla yukarı hareket yirmi iki liranın üstünde veya yirmi iki kırkı da alabilirsiniz sabrınız yoksa yirmi iki kırkın üstünde yukarı hareket devam ettiğini görüyoruz Brisa'da. yirmi iki kırk kırılmadıkça da e, yukarıya doğru zorlayacağı varsayılır senedin. Tabi yirmi beş geçilirse özellikle e, yirmi altı yetmişler, yirmi altı seksenler diğer bir direnç noktası var. Yeni haftada olur ya, yukarı bir hızlı hareket yapar da orasında geçerse e, yirmi dokuz civarını izleriz. Bir üst direnci de orası.
Baktığınız zaman altmış üç R S I olumlu, güzel bir R S I, güçlü bir R S I bölgesinde. M A C D'ye bakıyorsunuz, o da e, yani yedi sekiz gün önce bir al kesmiş ve o durumunda devam ettiğini e, grafikte görüyoruz. Bunların dışında önemli bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.